Abo. Heh. Toplandık mı? Kadroda eksik var mı? Hala senin ekip nerede? Gel. <laughs> Seni biliyorum seni. Bunlardan korkuyorum. Ne? Gel lan gel gel ben varım gel. <laughs> Korkma lan gel. Bunlar bir şey yapmaz. Baksana şunlar hepsi tavşan. Heh. Heh. Gel. Heh. Gel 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 gel. Gel. Heh, bir sene az yedin, şimdi tam olduk. Heh. Ekmek isteyen var mı? Vay Allah'ıma kurban olurum senin. Dağların aslanı. Bu da benim aslanım. <laughs> Allah'ım ne güzel yaratmış seni. Gel. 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 Ufacık dağda geziyor işte tek başına. Sağ olsun abileri. <laughs> Bunu hiç dışlamıyorlar. <laughs> Gel. Hadi ekmek isteyen var mı? Ekmek. Ekmek. Ne istiyorsun sen? Kustuk gibi oldun ama. Ha? Ha? Ekmek isteyen var mı? Dur. Heh. Hadi bakayım hadi. Haydi. Aman özür dilerim. Gel. Gel. <laughs> Kurban oldum seni yaradana bu yemez. Gel. Hadi bak.